<clears throat> Evet arkadaşlar, Subway Surfers oynadık. Onun haricinde başka ne oynadık? FIFA oynadık, yani FC Mobile oynadık. Sırada hangi oyunumuz olsun onun hakkında bilgi vereceğim. E-futbol oynayabiliriz. FIFA'yı oynadık, yani FC Mobile oynadık. Süper Gol oynayabiliriz, bir 20 seviye falan oynarız. Makemora oynayabiliriz. Top 11 oynayabiliriz. Pardon. O biraz kasıyor ama o açıda sıkıntı var. Bir de maç içine zaten giremiyoruz. Teknik direktör olarak şey yapıyoruz. Maçı izliyoruz teknik direktör olarak. Subway Surfers oynadık. Burger Place'i de oynayabiliriz. Yani hamburger oyununu oynayabiliriz. Görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağ tarafta şey olmuyor. Şu tarafta oyun yani olmadı. <laughs> Pardon. Şu taraftaki uygulamalar şey sadece düz uygulama. Bir de Euro'yu merak ediyorsanız diğer videoda gösterebilirim. Görüşürüz.